EYT düzenlemesinde bazı vatandaşlar prim transferi gibi teknik detaylar nedeniyle emeklilikten faydalanamadı. O mağdurlardan biri de Kamu Denetçiliği Kurumu'nun yolunu tuttu. Girişimleri sonuç verdi. SGK o vatandaşın emeklilik işlemlerinin başlatıldığını, birikmiş tüm aylıklarının da banka hesabına yatırıldığını açıkladı.
Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi milyonlarca kişiye emeklilik yolunu açtı. Ancak EYT için başvuruda bulunan bir vatandaş SGK'dan ret yazısı aldı. Sosyal Güvenlik Kurumu 4A'dan 4B'ye prim transferi yapıldığı, bu nedenle gerekli prim gün sayısının doldurulamadığı gerekçesiyle yaşlılık aylığı bağlanamayacağını yanıtını verdi. 2005'ten bu yana kesintisiz şekilde 4A kapsamında sigortalı olduğunu belirten vatandaş, 4B sigortalı dönemine ilişkin kendisine herhangi bir bildirim yapılmadığını söyledi. Bu süreçte hak kaybı yaşadığını düşünen vatandaş, Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurdu. Kamu Denetçiliği Kurumu da Sosyal Güvenlik Kurumu ile temasa geçti. Devreye dostane çözüm mekanizması girdi. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun girişimleri sonuç verdi. SGK vatandaşın emeklilik işlemlerinin başlatıldığını, birikmiş tüm aylıklarında banka hesabına yatırıldığını açıkladı. Böylece EYT mağduru hakkını almış oldu.